Evet, kas nasıl oluşur? Size 3 tane mükemmel hareket göstereceğim. Yok yok, öyle şeyler yapmıyorum biliyorsunuz. Sadece kas oluşum fizyolojisinden bahsedeceğim ve siz kas oluştururken faydalı olabilecek pratik bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi vücudunuzda 600 üzerinde kas var ve bu kaslar vücudunun total ağırlığının yarısını, 3'te 1 ile yarısı arasında bir hacme sahip ve bu kaslarla günlük yaşantınızda işte kapının kolunu aşağı indirirsiniz, çantanızı kaldırırsınız, egzersiz yaparken bütün hareketleriniz bu kaslarınızla birlikte gerçekleşir. Yani fonksiyon için, bu fonksiyonları gerçekleştirmek için kasa ihtiyacınız var. Ayrıca güzellik açısından da kaslarım önemli. Hep istersiniz ya, yani hepimiz isteriz. İşte şekillensin vücudumuz, sıkılaşsın. İşte sıkılaşmak demek aslında kasın gerginliğinin artması, miktarının artması demek. Bu anlamda da güzellik açısından da kaslar önemli, arttırmamız önemli. Peki nasıl kasları oluşturacağız? Kaslar nasıl artar? Birinci ihtiyacımız olan şey stres. Evet, stres. Diğer alanlarda olduğu gibi stresin olmadığı yerde büyüme de oluşmuyor maalesef. Egzersiz yaparak işte biz bu stresi açığa çıkartıyoruz. Özellikle direnç egzersizleriyle, örneğin bir ağırlık kaldırdığınızda yeterli derecede bir şiddete sahipse tabii ki kaslarınızın üzerinde bir stres meydana geliyor. Ve bu stresle birlikte aslında mikroskobik yırtıklar oluşuyor kaslarınızda, fibrillerde. Bu yırtıklarla birlikte kas hasarı meydana geliyor. Merak etmeyin tabii, bu pozitif bir kas hasarı. Bu oluşması gerekiyor. Ve böyle bir hasarla karşılaştığında vücut hemen belirli kimyasallar salgılamaya başlıyor. İşte askerlerini ya da işte orayı onaracak birimleri oraya yolluyor ve orada bir dikişin başladığını hayal edin. O tabii o dikerken, o kası yaparken, tamir ederken eskisinden birazcık daha büyüterek tamir ediyor. Yani daha sonra başıma eğer tekrar böyle bir stres gelirse buna karşı dayanıklı olayım diye düşünüyor. Böyle basit bir şekilde böyle anlatabiliriz. Yani birazcık büyüyor. İşte bu büyüme, hipertrofi, kasın oluşması diyoruz. Demek ki öncelikle kasın oluşması için bir strese ihtiyacınız var. Bu yırtıkların oluşmasına, mikro yırtıkların oluşmasına ihtiyacınız var. İkincisi ise doğru bir hormonal düzen vücuttaki. İşte bu az önce bahsettiğim hasar onarım sürecini yönetenler, bu sürece katılan bazı hormonlar var. İnsülin faktör, growth faktör, testosteron, büyüme hormonları gibi hormonların da düzgün bir şekilde salgılanıyor olması lazım. Bunun için de iyi bir uykuya ihtiyacınız var. Özellikle 8 saat Tabii 8 saat derken işte gece sabaha karşı 3'ten 11'e kadar değil, 11'den 7'ye kadar olan, yani doğru bir yerde olması lazım bu 8 saatin ki hormonlar düzgün bir şekilde salgılansın ve bu süreç çok daha hızlı ve verimli bir şekilde gerçekleşsin. Başka bir şey daha var tabii ki. Düzenli beslenme, hep bahsedilen düzenli beslenme. Özellikle protein kaynaklarının iyi kullanıldığı bir düzenli beslenmeye ihtiyacınız var. Az önce demiştim ya işte, hasarlı olan bölgeye vücut askerlerini yolluyor. İşte bu askerler aslında proteinler, amino asitler. Onlar tamir ediyorlar kası ve büyütüyorlar. Dolayısıyla bu protein kaynaklarına ihtiyacım var. Kilo başına 0,8 gram almanız, minimum almanız gerekiyor. Düzenli egzersiz yapıyorsanız, egzersizin şiddeti arttıysa bu 1.3, 1.4, 1.5'e kadar çıkabilir. Yani 1.5 gram çarpı 70 kilosunuz örneğin, 70 yani. Ve sporcularda hatta bazen bu daha yukarıda çıkabiliyor. Şimdi bunları biliyorum ben. Bunları sağlamam, temelde sağlamam lazım. Yani işte 3-5 tane hareketten ziyade bunları bilip önce bunları sağlıyor olmam gerekiyor. Ve sonra üzerine mutlaka ve mutlaka bu süreci rutin haline getirmem gerekiyor. Yani işte 15 gün sonra düğünüm var, işte tatile gideceğim, bikini giyeceğim. O yüzden kaslarım çıksın meydana, öyle bir şey maalesef yok. Oluşmuyor böyle kas. Bir sürece ihtiyacınız var. Hayatınızın bir parçası haline getireceksiniz. Böyle kısa vadede olan bir şey değil. Rutini de sağladım. Bu rutinin içerisinde başka bir şeye daha dikkat etmem gerekiyor. Overload. Yani işte bir ağırlık kaldırıyordunuz. 10 kilo omuz pres, bacak çalışıyorsunuz neyse. Bu zaman içerisinde 11 kilo, 12 kilo, 13 kilo olması gerekiyor ki o stres sürekli kasların üzerinde var olsun. Yoksa 10 kilo ile devam ettiğinizde artık o ağırlığı vücut stres olarak algılamıyor. Yani o mikroskopik yırtık artık oluşmuyor. Kas da yeterince büyümüyor diyelim. Demek ki kas yükü de artırıyor olmam gerekiyor. Bu şekilde hipertrofi dediğimiz kasın büyümesi gerçekleşmiş ve o işte fit görünümde ortaya çıkmış oluyor. Peki bunları yapmazsak ne oluyor? Bu kez de atrofi dediğimiz kasın erime problemi. Özellikle yaşınız ilerliyorsa bu atrofi olayıyla karşılaşıyorsunuz. Bu da kasınızın erimesi anlamına geliyor. Yani mevcut kaslarınız da öyle orada kalmıyor yani. İşte ben kaslıyım ya da belirli bir süre egzersiz yaptım, bu bana yeter, maalesef olmuyor. Kaslar erimeye meyillidir. Zaman içerisinde erir ve o yüzden de postürümüz bozulmaya başlar. Çünkü bizi dik tutan da aynı zamanda kaslarımız ya da herhangi bir işi artık yorularak yapmaya başlarız. Bunun için de az önce bahsettiğim süreci sürekli hale getirmemizde fayda var. Evet, gördüğünüz gibi size bir antrenmandan veya hareketten bahsetmedim. Sadece bu temeli anlatmaya çalıştım. Kas gelişim sürecini anlatmaya çalıştım.
Bugünlük bu kadar. Bu arada Doktor Dr. Nahit Baylan YouTube adresinden bu tip videolara daha fazla erişeceksiniz. Oraya da gidip abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda sonraki videolar için de öneriniz olursa yorumlar bölümüne yazın. Ben de o videoları çekmeye çalışayım egzersiz alanında. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.